Sevgili arkadaşlarım, Pırıl sizinle nasıl konuştuğumu çok merak ediyor. Ha, arkadaşlarım mı? Dur bakayım, ateşin falan mı var senin Elif? Ateşin de yok. Evet, öncelikle ananas, seninle başlayalım. Sence seni sıkmalı mıyız? Yani vitaminli misin? Çok vitaminliyim Elif. Kesinlikle beni sıkmalısın. Çok vitaminliymiş, beni sık diyor. Allah Allah, ben niye öyle bir şey duymadım peki? Sen duymazsın, ben duyarım. Şimdi portakalla konuşayım. Az önce ben konuşmayı denedim ama konuşmadı benimle. Herhalde beni sevmedi. <laughs> Portakal, merhaba, nasılsın? İyiyim Elifciğim, sen nasılsın? Ben biraz halsiz gibiyim de Portakal. Şöyle güzel bir meyve suyu yapmak istiyoruz arkadaşım Pırıl'la birlikte. Seni sıkmalı mıyım? Yani sen vitaminli misin? Evet, ben çok vitaminliyim. Yani beni sıkarsan sana direnç veririm ve hemen seni ayağa kaldırırım. Çok enerjili olursun. C vitamini dolarsın. Vay be! Mandalina'da da C vitamini vardı. O zaman ikinizi birden sıkmayayım. Bu sefer seni sıkayım Portakal. Küsmedim küsmedim, merak etme. Beni de bir sonraki sefere sıkarsın. Doğru söylüyorsun. 2 tane C vitaminini bir anda sıkmana gerek yok. Başka vitaminli olan meyveleri kullanmalısın. Evet, doğru söylüyorsun Mandalina. Küsmediğini tahmin ettim çünkü çok iyi kalpli birisin sen de. Teşekkürler Elif, sen de çok iyisin. 2 saattir konuşmalarınıza kulak misafiri oldum. Beni de sıkmalısın kesinlikle. Aa, ama İncir, ben seni öyle yemeyi seviyorum. Suyunu sıkmayı sevmiyorum. Seni öyle yerim daha sonra. Tamamdır, o zaman beni böylece yersin. Söz mü? Söz. Beni de sıkabilirsin istersen. Bal kabağı suyu. İlk defa duyuyorum ama güzel olabilir. Yani ben de ilk defa duyuyorum bal kabağı. Bu yüzden pek cesaret edemiyorum. <laughs> Kusura bakma. Bir sonraki sefere annem seni güzel bir tatlı yapar. Şöyle güzel üstüne de bol ceviz koyarım. Yerim. Söz. Peki öyle olsun o zaman. Senin sözüne güveniyorum. İyi birisin sen. Ay yalnız ben böyle bir tuhaf oldum yani. Kendi kendine konuşuyorsun Elif. Hayır hayır. Kendi kendime konuşmuyorum Pırıl. Meyvelerle ve sebzelerle konuşuyorum. Merak etme. Biraz sonra harika bir meyve suyu yapacağız. Çok vitaminli olacak. Birazcık daha konuşmam lazım meyvelerle.
Havuç, havuç, seni de sıkalım mı? Sen de faydalı mısın vücudumuz için? Kesinlikle çok faydalıyım Elif. Beni sıkmalısın. Gözlerine de çok faydam var. Biliyor musun? Daha iyi görmeni sağlarım. Ayrıca göz hastalıklarını falan da önlerim. Vay be, seni kesinlikle sıkacağım o zaman. Artık sıkabiliriz. Tamam Elif, sıkalım. Kendini birazcık daha iyi hissediyor musun Elifciğim? Evet, zımba gibiyim, zımba Pırıl. Ya o meyve suyundan sonra kim zımba gibi olmaz ki? Hepsiyle konuştum, bütün meyvelerle. Hepsi bana vitaminlerinden bahsetti ve o lezzetliydi ki hem vitaminli hem lezzetli. Vücudum bir anda kendine geldi. Harika iyi olmana. Aa, kapı çaldı. Galiba annem. Evet, annemmiş. Merhaba çocuklar, ne yapıyorsunuz? Nasıl? Güzel vakit geçirdiniz mi birlikte? Ödevlerinizi yaptınız mı? Kitap okudunuz mu? Eğlendiniz mi? Evet anneciğim, çok eğlenceliydi Pırıl'la vakit geçirmek. Önce ödevlerimizi yaptık, sonra kitap okuduk. Sonra birazcık televizyondan animasyonlu çizgi filmi izledik. Çok güzeldi. Sonra bir de meyve suyu hazırladık. Harika bir meyve suyu. İçinde bütün vitaminler var anneciğim. Evet teyzeciğim, çok güzeldi meyve suyu. Ayrıca içinde bir sürü vitamin vardı. Aa, ne oldu Pırıl? İyi misin kızım? Anneciğim, ben meyve ve sebzelerle konuşurken Pırıl çok şaşırdı. Beni ilk defa meyvelerle ve sebzelerle konuşurken görmüş, ondan bu şaşkınlığı. <laughs> Evet, öyle.